Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, hız ve süratle alakalı on tane sorumuz var. Bunların nasıl çözüldüğünü size göstermeye çalışacağım. Birinci sorudan başlayalım. Şöyle bir hepsine bakalım soruların. Ee, aldığı yolu ve yer değiştirmeyi soruyor birinci soruda. İkinci soruda yine aldığı yol ve yer, yer değiştirme. Efendim, üçüncü soruda aldığı yolu yer değiştirmeyi soruyor. Evet. Dördüncü soruda sürat ve hız. Beşinci soruda sürat hız. Altıda da sürat hız ve bu şekilde arkadaşlar dokuzda da sürat ya da hızla alakalı bir soru var. Onuncu soruda yine yer değiştirme alakalı böyle on tane sorumuz var arkadaşlar. Bunların nasıl çözüldüklerini size göstereceğim. Evet, siz de kendi çözümlerinizi karşılaştırarak e, doğru ya da yanlış yaptıklarınızı bulabilirsiniz. Peki, bir çocuk evinden çıkıp şekildeki yolu izleyerek markete gidiyor. Buna göre çocuğun aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> işin özü şu. Alınan yol bir hareketlinin hareketi süresince aldığı bütün yoldur. Yer değiştirme ise ilk ve son arasındaki düz çizgi. Bu ne kadarsa, kaç metre ise çözüme oradan ulaşıyoruz arkadaşlar. Bunların ikisinin arasındaki farkı çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar alınan yola bakın. Evden çıkıp markete gidiyor. Yani altmış metre burada yol alıyor. seksen de burada yol alıyor. O zaman alınan yol S ile gösteriliyor. Alınan yol arkadaşlar altmış, seksen daha yüz kırk metre diyoruz. Ve bunu böyle halletmiş oluyoruz. Şimdi geldik. E, yer değiştirmeyi nasıl bulacağız? Neydi arkadaşlar? İlkle son arasındaki düz çizgi. Şu. Bu. Bakın burada bir düz e, dik üçgen oluştu arkadaşlar. Düz çizgiyi çektik ve e, dik üçgen oluştu. altı, sekiz, on üçgenimiz var. Yani altmış, seksen ve yüz olur arkadaşlar hipotenüs. Direkt böyle de yapabilirsiniz. Yani yer değiştirmemizde ne olur? E, altı, sekiz, on üçgeninden ve vektöreldir yer değiştirme arkadaşlar. yüz metre olur. Ha, bunu nasıl buluyoruz? İlk etapta tabii ki Bunları ezberleme, ezberlemeden önce arkadaşlar ilk etapta e, karelerini yaparak bulun. Daha sonra da ezberleyin. Nasıl karelerini yani? Arkadaşlar dik üçgende dik kenarların karelerinin toplamı yani altmışın karesi artı seksenin karesi dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Burayı da bilmiyoruz. Mesela buraya da x diyoruz arkadaşlar. Eşittir x kare diyoruz. Şimdi altmışın karesi üç bin altı yüz. Efendim seksenin karesi altı bin dört yüz yapıyor. Eşittir x kare. Bu arkadaşlar e, on bin yapıyor. Evet, eşittir x kare. on bin neyin karesidir dediğimiz zaman x eşittir yüz metre buluyoruz. yüzün karesidir çünkü. Yer değiştirme de budur. Ama dediğim gibi yapa yapa bunları öğreniyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş üçgeni, altı, sekiz, on üçgeni. İşte bir de bunların katları var. Mesela altmış, seksen, yüz üçgeni. Bu da altı, sekizin, altı, sekiz, onun on katıdır çünkü. Ee, buradan alınan yol ve yer değiştirme buluyoruz. En önemlisi budur arkadaşlar. Alınan yol ve yer değiştirmenin arasındaki farkı bilmektir. Alınan yol gittiği yolu e, ne kadar yol gitmişse hiç sağına soluna yönüne bakmadan topluyoruz. altmış, seksen daha yüz kırk. Ama yer değiştirme ilk harekete başladığı nokta, son bitirdiği nokta arasına bir düz çizgi çekiyoruz. Bu düz çizgiyi bulursak arkadaşlar e, hareketlerin yer değiştirmesini de bulmuş oluruz. Diyerek birinci soruyu hallettik. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Dairesel bir pistin K noktasından harekete başlayan bir araç e, L noktasına ulaşıyor. Bakalım K'dan L'ye ulaşıyormuş. Evet. Pistin yarıçapı yüz metre olduğuna göre aracın aldığı yolu, aracın yer değiştirmesini hesaplayınız. Evet. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda öncelikle çemberin çevresini bilmemiz gerekiyor. Çemberin çevresi iki pi r'dir arkadaşlar. Çemberin çevresi iki pi r'dir. Yerlerine koyalım. iki çarpı üç pi üç alıyoruz. R'de yarıçap yani yüz. Efendim buradan çemberin çevresini altı yüz bulduk.
Bak altı yüz metre bulduk. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Çemberin çevresi altı yüz. Çemberi dört eşit parçaya bölersek bakın bir pastayı dörde böler gibi. Şurası bir arkadaşlar. Şu yay bir. Şurası iki. Şurası üç. Şurası da dört. Yani K ile bakın K ile L'nin arasındaki kısım arkadaşlar pastanın dörtte biridir. O zaman çemberin çevresinin dörtte birini bulursak aldığı yolu bulmuş oluruz arkadaşlar. O zaman alınan yol çemberin çevresi yani altı yüzün dörtte biri. Bakın dörtte biri. altı yüzün dörtte biri ne yapar arkadaşlar? yüz elli metre yapar. O zaman bu hareketlinin aldığı yol yüz elli metredir. İşte A şıkkının cevabı bu arkadaşlar. Şimdi geldik B şıkkına. B şıkkına dikkat edin. Yer değiştirme. Yer değiştirme nedir arkadaşlar? İlkle son arasındaki düz çizgi yani şudur bakın. Ne yapıp edip bunu bulmamız gerekiyor. K ile L'nin arasındaki şu mavi çizgi çizdim. Düz çizgi bu nedir? Yer değiştirmedir. E bu da kolay arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şu, e, şurada bir dik üçgen var bakın. Şöyle çizelim. Bak şurası ne oldu? Bir dik üçgen oldu. Burası yarıçap mı? Evet, burası yüz. O zaman şurada yarıçap mı? Burası da yüz. Bakın arkadaşlar neydi hipotenüs? Hipotenüse de x diyelim. Burayı bulacağız. X kare eşittir yüzün karesi artı yüzün karesi. Bu da arkadaşlar iki çarpı yüzün karesi olur. Çünkü iki tane yüzün karesi. Ondan sonra x'i bulmak için arkadaşlar kareköklü ifadeleri kullanıyoruz. Yani kök içinde iki çarpı yüzün karesi. Şimdi arkadaşlar yüzün karesi kök dışına yüz olarak çıkar. Çünkü şapkayla iki birbirini yok ediyor. yüz kök iki metre. Bu da arkadaşlar ne? Yer değiştirme. Kareköklü çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Evet. İkinci sorumuzun cevabı da yüz elli ve yüz kök iki olarak bulundu. Şimdi arkadaşlar geldik üçüncü sorumuza. Evet.
Şimdi şekildeki yolun K noktasından harekete başlayan çocuk e, L noktasına ulaşıyor. Evet, nasıl gittiğine bakın. Çocuğun aldığı yolu, çocuğun yer değiştirmesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar alınan yol S ile gösteriliyor. Gittiği yolları toplayacağız tabii ki. kırk, otuz, kırk, otuz. Bunları toplayalım arkadaşlar. kırk bir gitmiş. Sonra otuz gitmiş. Sonra yine kırk gitmiş. Sonra yine otuz gitmiş. Evet, bunun toplamı kaçtır? kırk otuz daha yetmiş eder arkadaşlar. Şurası yetmiş, burası da yetmiş, yani yüz kırk. yüz kırk metre alınan yoldur arkadaşlar. Peki, yer değiştirmeyi nasıl bulacağız? Cümlemizi hep söylüyoruz arkadaşlar. İlkle son arasındaki düz çizgi. Bakın çektim çizgimi. İlkle son arasındaki düz çizgi. Evet. Şimdi burada mecburen arkadaşlar, mecburen e, dik üçgeni yakalamamız gerekiyor. Bakın dik üçgeni, bunu dik üçgene benzeteceğiz. Şöyle renklerimi seçiyorum. Şurası ve şurası. Bakın arkadaşlar. Cevabı olmayan soru yoktur. Cevabı olmayan soru yanlış sorudur arkadaşlar. Onun için bunu da yapacağız tabii ki. Şimdi bakın. Kalemimi seçtim tekrar. Şimdi arkadaşlar burası kırk. Şu yukarıya bakın. Burası da kırk. O zaman şu alttaki çizgimiz seksen metre yapıyor. kırk. Yukarıdan kırkı getir. Yani şurası da kırk. Toplam bu alttaki taban ne oldu? seksen metre yaptı. Peki şurası ne yaptı arkadaşlar? otuz. Karşıda da bir otuz var. Yani şuradaki otuzu da buraya getirdik. O zaman arkadaşlar burada altmış oldu mu? Bakın altmış, seksen, yüz üçgeni. Birinci soruda da yaptık. altmışın karesi, seksenin karesi ne oluyor? yüz oluyor. Bunu ezberliyoruz artık. altmış, seksen, yüz. O zaman arkadaşlar yer değiştirmemizde ne oluyor? Delta x ne oluyor? yüz oluyor. yüz metrede bizim yer değiştirmemiz. Bunu da bulmuş olduk. Sayfamı temizledim ve dördüncü soruya geldim. Yine bir çember sorusu arkadaşlar. yirmi metre yarıçaplı dairesel pistte K noktasından harekete başlayan araç şekildeki yolu izleyerek on saniyede L noktasına ulaşıyor. Buna göre aracın süratini ve hızını bulunuz. Arkadaşlar sürat alınan yol bölü zamandır. Bakın sürat yazayım buraya. Sürat arkadaşlar Sadece V ile gösterilir. Üzerinde ok işareti yok. V eşittir arkadaşlar alınan yol bölü zaman. Yani biraz önce bakın soruları yaptık. Eğer alınan yolu zamana bölersek neyi bulacağız? Sürati bulacağız. O zaman önce benim alınan yolu bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar K'dan L'ye gitmiş olan bir kişi çemberin çevresinin yarısını gitmiş olur. Öyle değil mi? Bakın iki pi r çemberin çevresiydi. Bulalım iki pi r'yi. iki çarpı üç çarpı yarıçapta yirmi. Kaç etti arkadaşlar bu? iki kere üç, altı, yüz yirmi metre. O zaman arkadaşlar yarısını gittiğine göre alınan yol ne oluyor? altmış metre oluyor. O zaman ben şimdi sürati bulabilirim. Sürat yani V, sürat eşittir alınan yol bölü altmış bölü zaman. Zamanda on saniye arkadaşlar. O zaman altı metre bölü saniye. Bakın bu ne oldu? Alınan yol bölü zaman ne oldu? Sürat oldu. Şimdi geliyorum arkadaşlar hızı bulmaya. Hız neydi? Ee, ilk ile son arasındaki düz çizgi, yani yer değiştirme. İşte K'dan L'ye bir düz çizgi çekelim. Bakın arkadaşlar bu kırk metredir. Yani çemberin çapıdır. Öyle değil mi? Şimdi o zaman alınan yol, yani yer değiştirmemi buldum. kırk metre. Yer değiştirmeyi zamana böldüğümüz zaman da ne çıkıyor? Hız çıkıyor. Hız da V üzerinde ok işareti arkadaşlar. Yer değiştirme kaç? kırk. Zaman kaç? on. Böldük arkadaşlar, ne çıktı? dört metre bölü saniye. Bakın mesele çok basit. Alınan yol bölü zaman sürati verir. Ee, yer değiştirme bölü zaman ise hızı verir arkadaşlar. Temizledim sayfamı ve beşinci soruya geldim. Bakın. Çeşit çeşit sorular var. Çeşit çeşit sorular var. Hepsi de dediğim gibi arkadaşlar, işin özünü bildikten sonra hepsi çok kolay. Bilmece bulmaca çözmek gibi bir şey yani. Bunlar arkadaşlar çap yayınlarından aldığımız sorular. Şimdi bakalım şekildeki yolun X noktasından koşmaya başlayan e, koşucu Y noktasına yirmi saniyede ulaşıyor. Bu, buna göre koşucunun süratini ve hızını bulunuz. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Ee, sürati sadece V ile yazıyorum.
Ve sürat yani gittiği bütün yolları zamana böleceğim. Arkadaşlar otuz, kırk daha yetmiş, altmış daha yüz otuz. O zaman alınan yol yüz otuz, zamanda yirmi, sıfırlar birbirini götürdü arkadaşlar. on üç bölü iki ya da eğer rakam istiyorsa, ondalıklı bir rakam istiyorsa buna ne diyoruz? altı buçuk diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, altı buçuk metre bölü saniye. Bu ne oldu arkadaşlar? Sürat. Başına da yazalım. Evet, şimdi geldik arkadaşlar neye? Hıza. Hız neydi? Yer değiştirme bölü zaman. İlk ile son arasındaki düz çizgi. Bunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu bulmamız gerekiyor. O zaman şurası, şunu bir dik üçgene benzetiyorum. Bakın şura ve şurası ne oldu? Dik üçgen oldu. Rakamsal olarak bulmam lazım. Bura kırk ise arkadaşlar bura kırk. Bu tamam. Şimdi bunun tamamı altmış. Üst tarafta otuz ise şuraya da otuz kaldı mı? Neydi arkadaşlar? Daha artık karelerini yapmıyoruz. otuz, kırk, elli üçgeni. O zaman hız eşittir. Hız eşittir. Yer değiştirme bölü zaman. elli bölü yirmi. Sıfırlar birbirini götürdü. beş bölü iki cevaplarda olabilir. Ya da arkadaşlar beş bölü iki ne yapıyor? iki buçuk yapıyor. iki buçuk metre bölü saniye. Bu da bizim hızımız oluyor arkadaşlar. Evet. Beşinci soruyu da yaptık. Geçtik altıncı soruya. Evet efendim. Ankara-İstanbul arası sefer yapan bir otobüs dört yüz elli kilometre e, karayolunu beş saatte almaktadır. Ankara-İstanbul arası kuş uçuşu üç yüz elli kilometre olduğuna göre otobüsün süratini ve hızını bulunuz. Arkadaşlar kuş uçuşu dediği ne oluyor? Yer değiştirme oluyor. O zaman o zaman sürat normal karayolundan alınan yolun zamana bölümüdür. Sürat eşittir. Yani dört yüz elli bölü beşten arkadaşlar ne oluyor? doksan kilometre bölü saat oluyor. Peki hız ne oluyor? Kuş uçuşu dediğimiz yani üç yüz elli. Bunu yer değiştirme olarak alıyoruz. Bölü beş. Efendim bu da yetmiş oluyor arkadaşlar. Cevaplarımız doksana yetmiş. Evet efendim. Geldik yedinci soruya.
Şimdi yedinci soruda ne diyor? Otomobil ile evinden çıkan bir kişi şekildeki yolu izleyerek iki saatte tekrar evine dönüyor. Buna göre bu kişinin süratini ve hızını hesaplayınız. Arkadaşlar, sürat gittiği yolun zamana bölümüdür. Gittiği bütün yola bakıyorum. yirmi, kırk daha altmış. yirmi, kırk daha altmış. elli daha yüz on. otuz daha yüz kırk. Bakın altmış, yüz on, yüz kırk. O zaman yüz kırkı zamana bölüyorum. Kaç saatte? iki saatte. Yani süratimiz arkadaşlar yetmiş kilometre bölü saat. Evet, bu ne süratimiz arkadaşlar? Hıza gelelim. Hız V üzerinde ok işaretiyle. Bakın bunlar arkadaşlar işlem kolaylığı sağlıyor. Yani bir daha yazmamış oluyoruz. Ee, hız üzerinde ok işareti var. Arkadaşlar bir hareketli e, dolaşıp gidip tekrar başladığı yere bakın gelirse yer değiştirmesi sıfırdır. Hızı da sıfırdır arkadaşlar. Onun için burada hızı ne olacak? Sıfır olacak. Çünkü e, harekete başladığı yere tekrar geri döndü. Yani yer değiştirmesi yok. Yer değiştirmesi yoksa hızı da yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? Sıfır oluyor. Hızı sıfır olacak arkadaşlar. sekize geldik. Yine e, bir çember sorusu. otuz metre yarıçaplı dairesel pistte K noktasından harekete başlayan bir araç şekildeki yolu izleyerek, bakın o mavi noktalarla gösterilmiş, oklarla gösterilmiş, İzleyerek on beş saniyede L'ye ulaşıyor. Süratini ve hızını bulunuz. on beş saniyede L'ye ulaşıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız yine? Çemberin önce bir çevresini hesap etmemiz lazım. Bir bulalım bakalım. iki pi r. iki pi r neydi? Çemberin çevresiydi. iki çarpı üç çarpı yarıçap ne? otuz. Arkadaşlar bu üç kere iki altı, yüz seksen oldu mu? Çemberin çevresi, o dairesel pistin çevresi yüz seksen metre. Bunu da dörde bölün arkadaşlar. yüz sekseni dörde böldü mü kırk beş yapıyor. yüz sekseni dört parçaya bölüyorum. Şöyle yapalım bölmeyi. Eşittir kırk beş arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar şu K'dan L'ye gelen bir kişi bakın. bir, iki, üç. Yani üç tane kırk beşi almış oluyor arkadaşlar. Bunların her biri kırk beşe tekabül ediyor. Çünkü yüz seksen, yüz sekseni dört parçaya böldüm arkadaşlar. Bu ne oluyor? Burası kırk beş.
Ondan sonra her bir parça kırk beş oluyor bakın. Hani pastayı dörde böler gibi bölüyoruz. Ondan sonra şurada kırk beş oluyor ve şurada kırk beş oluyor. Bakın dikkat edin, K'dan L'ye gelen bir kişi bu kırk beşlerden üçünü almış oluyor arkadaşlar. üç tane kırk beş. O zaman kırk beş ile üçü çarparak ben alınan yolu bulabilirim. üç kere kırk beş kaç ediyor arkadaşlar? yüz otuz beş yapıyor. Değil mi? üç kere beş on beş, üç kere dört on iki, bir de elde yüz otuz beş. O zaman aldığı yol yüz otuz beş. Arkadaşlar bunu zamana bölersek sürati buluruz. O zaman sürat V ile gösteriliyor. Sürat eşittir yüz otuz beş bölü on beş. Çünkü on beş saniyede gidiyor diyor. yüz otuz beş on beşe tam olarak bölünüyor mu arkadaşlar? sekiz kere olsa yüz yirmi olur. dokuz kere. Ee, dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere. Evet. O zaman arkadaşlar süratimiz ne oluyor? dokuz metre bölü saniye. Bakın. Alınan yolu zamana böldüğümüz zaman ne çıkacak? Sürat çıkacak. Yer değiştirme neydi? İlk ile son arasındaki düz çizgi. K'dan L'ye düz çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Ve bunları da dediğim gibi soruları yapa yapa, soruları yapa yapa öğreniyoruz. Bakın arkadaşlar şurada bir dik üçgen oluştu. Şöyle burası otuz, burası otuz. İkisi arkadaşlar ikisi aynı olursa kök iki katı oluyor. Bunu vektörler konusunda da anlatıyoruz. Bir dik üçgende iki kenarı da aynı ise hipotenüs bunların kök iki katı oluyor. Yani otuz kök iki. Bakın o zaman hız da ne olacak arkadaşlar? Hız V üzerinde ok işaretiyle gösteriliyor. Yer değiştirme otuz kök iki bölü zaman on beş. Bu da arkadaşlar ne yaptı? iki kök iki yaptı. İşte sekizinci sorumuzun cevapları ne oldu arkadaşlar? dokuz ve iki kök iki. Evet. Şimdi geldik dokuzuncu soruya. sekizi hallettik. Bir otomobilin gösterge tablosunda okunan değerler için o anki hız büyüklüğünü gösterir. O anki sürat büyüklüğünü gösterir. O ana kadar yapılan toplam yer değiştirme büyüklüğünü gösterir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar otomobilin göstergesi sürat göstergesidir. Bakın bunu unutmamamız lazım. Çünkü yer değiştirmeyi otomobil yapmaz. Alınan yolu hep gösterir. Yani siz ee, işte Diyelim ki buradan Ankara'ya gittiniz, tekrar Erzurum'a geldiniz. E, e yer değiştirme sıfır. Otomobilin de mi sıfır oluyor göstergesi? Hayır. Otomobilin göstergesi yolu gösterir. Alınan yolu ister ileri git, ister geri git, ister sağa, ister sola hepsini ölçer. O zaman alınan yolu ölçüyor. Dolayısıyla da sürati ölçüyor arkadaşlar. Yani hızı göstermez. Bakın hız göstergesi deniliyor ama yanlış bir kelime. Sürat göstergesi. Ondan sonra o anki sürati gösterir. Evet. O ana kadar yapılan yer değiştirmeyi hayır. Onun için arkadaşlar cevap ne? Yalnız iki olacak cevap. dokuzuncu sorunun cevabı yalnız iki olacak. Peki efendim. Sildik ve son sorumuza geçtik arkadaşlar. Evet, bakalım burada ne, ne diyor? Şekildeki yolun e, K noktasına ulaşan araç L noktasına ulaşmak için bir yolunu izlediğine izlediğinde yer değiştirmesi x bir. Bir yoluna bakın. Şu kırmızıyla göstermiş arkadaşlar. İki yolunu izlediğinde yer değiştirmesi x iki oluyor. Buna göre x bir bölü x iki kaçtır? Şimdi arkadaşlar yer değiştirme, bakın unutmayın. Yer değiştirme ilk ile son arasındaki düz çizgidir. Şimdi K'dan L'ye ister üstteki yolu izlesin, ister alttaki yolu izlesin. İlk ile son arasındaki düz çizgi şu değil midir arkadaşlar? İlk ile son arasında düz çizgi. İkisinde de aynıdır. O zaman ikisinde de aynıysa arkadaşlar cevap nedir? birdir. İkisinde de yer değiştirme. Alınan yollar farklıdır ama yer değiştirme aynıdır. Çünkü yer değiştirmeyi biz nasıl buluyoruz? İlk ile son arasında düz çizgi çekerek K'dan L'ye ister üst taraftan gitsin, ister düz olarak gitsin. İkisinde de yer değiştirme aynıdır arkadaşlar. Aynıysa birbirlerine oranı da ne olur arkadaşlar? bir olur. Evet. Peki. Yani ikisinde de kırktır yani cevap. yirmi yirmi hani. kırk bölü kırk. Eğer rakamsal olarak bir değer istiyorsak kırk bölü kırk eşittir bir diyoruz. Evet. Evet gençler, hız ve sürat konuyu anladıktan sonra hepsi çok basit. Sadece sorunun e, şeklini değiştiriyorlar, yerini değiştiriyorlar, rakamını değiştiriyorlar. Önemli olan konunun özünü anlamak arkadaşlar. Evet, inşallah e, başka soru çözümlerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.